Toparlanın, Ali abi geldi. Hoş geldin abi.
Hoş
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
geldin abi.
Bugün günlerden pazartesi. Dünkü sessizlik bugünün habercisi. Önce hafif bir rüzgar, ardından fırtına. Böyle başladı bu ayrılık hikayesi. Sevmemiş miydi yoksa sevilmemiş miydim? Ne kadarı yalan, ne kadarı gerçekti. Özenle seçilmiş yalın cümleler kurduk, vedalaştık, dışarıda fırtına dinmişti. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim?
Yalnız mı izleyeceğim? Bugün günlerden pazartesi. Dünkü sessizlik bugünün habercisi. Önce hafif bir rüzgar, ardından fırtına. Böyle başladı bu ayrılık hikayesi. Sevmemiş miydi yoksa sevilmemiş miydim? Ne kadarı yalan, ne kadarı gerçekti. Özenle seçilmiş yalın cümleler kurduk. Vedalaştık, dışarıda fırtına dinmişti. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Yalnız mı izleyeceğim?
Ne olur beni affet. Maraz Ali'den intikamını almadan senin yanına gelmeyeceğim sevgilim.
Abi iyi misin?
İyiyim.
Hayır, bizim buradan pek iyi gibi görünmüyorsun da.
Biz ayrıldık.
Biz derken abi?
Ve de ayrıldık derken?
Çeteyi dağıtmıyoruz değil mi abi?
Abi durup dururken niye dağıtıyoruz biz şimdi çeteyi ya?
Ha, biz böyle iyiydik be abi.
Hani önce büyük bir jübile volesi atacaktık.
Kesin lan. Biz derken ben ve İdil'den bahsediyorum ben.
Ne oldu ki abi? Gayet mutlu mesut gidiyordunuz. O mu seni bıraktı yoksa?
Yani aptal mı bu kız? Senin gibi adam bırakılır mı be abi ya?
Başka birisi mi varmış yoksa abi?
Hemen öğrenelim abi bu yeni çocuğun adresini. Sevip okşayalım biraz.
Evet. Bakalım bir daha İdil yengenin yanına yaklaşabiliyor mu?
Evet.
Öyle bir durum yok abicim. Biz mecburen ayrıldık.
Mecburen derken abi?
İdil'in tayini çıkmış Erzurum'da bir köy ilköğretim okuluna. Ben orada, sen burada olmaz bu iş dedi. Ben seni bekleyemem, yol yakınken ayrılalım dedi. Biz de ayrıldık. Demek ki neymiş? Düzenli manita o kadar da iyi bir şey değilmiş. Sonradan çok canı yanabiliyormuş adam.
Meğerse aşk acı çekmekmiş.